Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçen hafta buraya geçememiştik. Geçen hafta buradaydık ve sürekli şuradan birileri işte yıkıldığına hazır ol.
There. When it falls, be ready. We will need to move quickly.
Çabuk hareket etmemiz gerek. Çabuk hareket etmemiz gerek. Tamam, ben burayı galiba anladım. Yapmamız gereken şey bu yoldan devam edip gitmek yani. Çünkü eğer gitmezsek sürekli geliyorlar. Bizden istedikleri şey sürekli devam etmemiz. Ondan dolayı burayı kırdıktan sonra vura vura devam edeceğiz yani. Öldüre öldüre devam edeceğiz. Burası yıkılacak şimdi.
Jump, boy!
Right!
Burayı biliyoruz zaten.
Look out!
Dikkat et. İşte aşağısı ışık.
Here they come. Stay behind me and protect our flank.
Geliyorlar. Arkamda kal bey. Önümü koru.
Yes, sir!
Beyefendim. Gel buradan gidiyoruz şimdi. Ya o hareket olmuyor, fark ettiniz mi? Ya göremiyorum abi.
Keep shooting, boy! I will clear our path.
Ok atmaya devam et. Allahu Ekber dedim, vurdum vallahi yere.
Shorten the time between your volleys.
What happened to accuracy on speed?
There are many targets. You will not miss.
Çok fazla hedef var, ıskalamayızsın. Allahu Ekber dedim vallahi. Bu sefer harbi bitti sanırsam bir dar bir yol.
A narrow path negates superior numbers.
Buradan böyle böyle. Bu sonuncusuydu. Evet bakın, gördün mü? İşte bu şekilde yapıyoruz. Geçen hafta bir sürü uğraştık. Oradan geliyor üstümüze, geliyor geliyor geliyor. Ama işte bu şekilde gitmemiz lazım ve bu bölüm galiba harbiden ışığa ulaştık. O kara büyüyü çözmek için bu ışığa ulaştık. İşte ışık bak burada. Dağ cadı bize diyorduk ya. Orada ışık var diye, ışık göklerdedir diyordu ya. O ışık bu ışık işte. Bu ışık sayesinde biz o kara büyüyü geçebileceğiz.
Are you injured?
Bayağı haftadır iyiyim.
I'm fine.
Bayağı bir haftadır bunun için uğraşıyorduk. Vay be. Çok güzel. Bembeyaz oğlum. Oh. Kara büyüyü ancak ışık tüm tapınağı yeniden ortaya çıkarıyor.
The light. It's making the whole temple reappear. It's the source of all of it.
Tüm yapının kaynağı o.
Wait.
Bekle. Şarkı söylüyor.
Singing. I hear...
Duyuyorum.
I hear her!
Onu duyuyorum.
I told you I heard her! Do you think she's in there?
Söylemiştim sana. Sence orada mıdır? Ne şarkısı söylüyor bir dinleyeyim. Ne şarkısı söylüyor?
That really hurt.
<laughs> Bu gerçekten acıttı. Sanki elim alev almış gibi. Ama bak dikkat ettin mi? Adama bir şey olmuyor.
But I want to...
Burada kal. Ama ben burada kal. Stand here. Adamı gördün mü? Bak çocuğun eli acıdı ama adamın eli acımadı.
Only use it as a last resort.
Sadece son çağrı olarak kullan. Oha!
You're giving me your axe?
I'm letting you hold my axe.
Bana baltanı mı veriyorsun? Baltamı tutmana izin veriyorum.
It is not a gift.
<laughs> Çok iyi hediye.
Still.
<laughs> Harika. O da olur. Süper ya. Süper bir diyalog. Adamı çarpmıyor çünkü bu adam insan değil. Cadıyla olan muhabbeti hatırlıyorsunuz değil mi? Işık versus Kratos ha? Hadi Kratos oğlum. Acı yok. Acı yok Kratos. Acı yok. Aa! Oğlum sürekli bambaşka hikayelerle karşılaşıyoruz. Fark ediyor musunuz? Bu da ne? Bu da ne? Yer çekim yok burada ve bu sefer baltam da yok. Faye. Faye bunun eşi miydi acaba? Karısı mıydı? Işığa doğru geri dönmelisin.
You have to come back. You left me here alone.
Beni burada yalnız bıraktın.
Atreus?
Arttrus.
Alone with him.
Onu yalnız bırak, onunla yalnız kaldım. Oha! Bura Artus'u kaybettiğim yer. Hatırladınız mı burayı? Burada, buralarda bir yerde Artus'u kaybetmiştim. Şu anda
He always leaves. He's never here.
hep geliyor. Hiç burada olmuyor.
He doesn't want me and he never will.
Ama beni istemiyor. Asla istemeyecek. Ne oluyor? Şu anda bu ışığın içine girdim ve ışığın içinde böyle şeyler görüyorum. Bu ışığın büyüsü neydi ki? Bu ışık sayesinde buraları görüyorum. Yoksa ben daha birbirini hatırlıyor muyum? Yoksa buraları daha önce görmedim mi? Aa, bu ev. Gördüm. Evet, tabii ki de gördüm. Bu ev bizim ilk baştaki evimiz.
I don't know him and he doesn't know me.
Onu tanımıyorum. O da beni tanımıyor. Yo ama tanımak gibi gelmiyor.
Doesn't seem to want to. I'm strong.
Ben güçlüyüm.
I'm smart. I'm not what he thinks I am.
Zekiyim. Onun sandığı kişi değilim.
I know better.
İşin doğrusu bu. Sürekli bazı yerlere ışınlanıyorum. Bence buradan gideceğiz.
He doesn't talk to me.
Benimle konuşmuyor.
Doesn't teach me.
Bana öğretmiyor.
It should have been him. Do you hear me?
Giden olmalı, olmamalıydı.
Him!
Beni duyuyor musun? O olmalıydı. Sen değil. Kim gitmeliydi ya? Buradan yukarı çıkacağım.
Except,
Ben. Mükemmel hikaye oluyor.
I don't
Öyle demek istemedim.
You know I love him.
Onu sevdiğimi söyledim.
I just wish he was better.
Keşke daha iyi olsaydı.
I know he can.
Müthiş bir senaryo olabileceğini biliyorum. Abi yani o çabalarsa ben de çabalarım.
So if he tries, I'll try. But if he doesn't, please come back.
Ama yapmazsa lütfen geri gel.
I know you're out there somewhere.
Orada bir yerlerde olduğunu biliyorum.
Artus. Yapma oğlum, ağlatacaksın beni Artus. O annen senin. O annen öldü artık. Artus. Annem belki artık yok Artus. Ama güçlü bir güçlü babam var Artus. Işık yolunda bu kara büyüden seni kurtarmak istediğimi söylemiştim. Buradan gideceğimizi söylemiştim sana. Bu şaka değildi. Tek amacım var Artus. Buradan seni sağ salim çıkarmak. Annen. O ve ben. Benim hakkımda bilmediğin çok şey var Artus. Ama her daim güçlü olmalısın.
Hey. Wait.
Hey, bekle.
Come back!
Geri dön.
No! No!
Hayır, hayır.
What have you done?
Ne yaptın sen?
Why did you do that?
Bunu nasıl yaptın?
I saved you! You were trapped in there!
Seni kurtardım.
I waited and I waited, but you wouldn't come out!
Orada da kapıda kısılmıştım. Bekledim bekledim ama çıkmıyordun. Ben de seni çekip çıkardım.
So I pulled you out!
Boy, I was gone only
Evlat. Ben sadece birkaç saniyeliğine.
moments.
Oha de gitmiştim.
No!
Hayır, gideli çok ama çok uzun zaman olmuştu.
You've been gone a long, long time! I didn't know what to do! You left me here!
Ne yapacağım bilemedim. Ben burada bıraktım.
Again!
Yine neden umursamıyorsun?
Why don't you care?
I...
Ben ben bu, bu, bu imkansız.
That's impossible.
We should go before they come back.
Onlar dönmeden önce gitmeliyiz. Görüyor musun sen evlatı?
I hope you got what you needed.
Umarım ihtiyacın olanı almışsındır. Baltam orada.
Yes.
Oğlum.
Look! There's our exit.
Bak, çıkış yolumuz orada da.
But there's no light to make a bridge.
Ama bir köprü yapacak ışık yok.
We're trapped. And the witch's bowstring is useless.
Kapana kısıldık. Cadının yay kirişi de işe yaramıyor. Ne yapalım bir düşünelim bakalım.
Boy, your bow.
Evlat. Yayın.
Hold it out.
Aa, ileri doğru yaz. Aa, onu sürdükten sonra acaba o cadının yaptığı büyü işe mi yarıyor acaba? Tamam.
On my mark, loose your arrow into the stone.
İşaretimle okunu fırlat. C R T L düğmesine basılı tut ve F tuşuna bas.
It worked!
Bu sayede tapınaktan bir çıkış yolu bul.
We can now make our way back.
Şimdi geri dönebiliriz.
Come.
Gel. Evet, şimdi tapınaktan bir çıkış yolu bulmam lazım benim.
That stairway's blocked.
Merdiven tıkalı. Aha. Hop.
There's a light crystal ahead, just lying there.
İleride ışık kristali var. Orada öylece duruyor.
Maybe it'll help us get out of this stupid place.
Belki bu aptal yerden çıkmamıza yardımcı olur. Şuna bakalım. Aa, şunu şuraya takarsam eğer. Aynen. F düşün. Ya hayır. Hazır mısın? Aa, buraya da bir taş koyabiliriz. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gel bakayım bir. O kristali buradan açmaya çalışsam ne olur?
Ha, buraya gönderdik, gördün mü? Aha gel. Şuradan mı gidiyoruz? Aa evet bak. Aynen bak, buradan bir yol bulduk mu? Burada bir şeyler var. Ne vereceksin bana buradan? Güzel bir şeyler var. Ne aldım? Ender Efsun. Buradan bunu aldım. Peki bu ne işe yaradı? Tekrar aynı yere. Bunun görevi buydu. Oraya takmam gerekiyor. Çünkü üçüncü bir yuva yok. İki tane yuva var. Bir tanesi arkadaki de, bir tanesi de bu. O zaman bir de buraya takıp bu şekilde deneyelim. Büyük ihtimalle buradan da oraya bir yol çıkar diye düşünüyorum. Çocuk nerede? Buraya bak, buraya. Buraya gel. Hah gel yanıma gel. Aferin. Şuna ateş edeceksin bak. Hah. Aa, aa gel. Tamam, onu da çözdük. Gel bakayım bir. O ikisini açtım. İnşallah bir işe yarar. Aynen bak, gördün mü? Bunu buradan hallettim. Buna, bunları uzaktan vurman gerekiyor. Yoksa yanına gelirse patlar, sana hasar verir. Ondan dolayı bunları uzaktan halletmen gerekiyor bu şekilde. Yani boşuna gidip vurma, yapamazsın diğer türlü. Aa, burayı aç evlat. Aynen. En azından şimdi öl la. O kardeş sen nesin la? Hayatının dayağını yedin orada sen. Hayatının skill'lerini yedin, daha ölmedin. Sen nesin ya? Şunu da bir fullleyelim. Allahu Ekber. Yok oldu, gördün mü? Kuvvet ağırlığı. Oğlum ne oldu bana şu anda? Bena. Aha şu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle yaptığımda.
Finally!
Niye? Nihayet bana bir açı bulursan kristali aydınlatırım.
Light the crystal if you find me an angle.
Let us make our way back up.
Nihayet yukarı geri dönelim. Buradan geçtim. Aa buradan mı yoksa? Ah. Burada bir şey var. Ah aynen. Yukarı buradan çıkacakmışız. Gel evlat. Buldum. Yine eyvallah, senin sayende bir şeyler yaptım ya. Sen zekisin. Zaten ne o kadar ben gittiğimde ışığa sen nasıl yaptın bunu? <gasps> Dur lan be. O dondu zaten. Kanka şu anda var ya, hayatın hatasını yaptınız. O kadar kolay değil be. Allahu Ekber.
Bırak lan evladımı. Bırak lan çocuğumu. Neredesin evlat? Dur bir tane daha belki canavar gelir. Gel. Buradan nasıl gideceğiz? Aa gel. Bu yol. Oğlum bura aşağı iniyor zaten, buradaydık biz. Aa ama buradan değildik. Gel. İşte yeni bir yol şimdi bulduk, gördün mü? Buradan gidebiliriz. Buradan merdiven varmış. Buraya daha önce gelmemiştim. Bu da tıkalı. Bu da tıkalı. Ha. <laughs> Göremiyorum ki adamları. Nerede oğlum? <laughs> Oğlum biz efsane olduk seninle çocuk. Artus fark ettin mi? Bu ne oluyor böyle ya? Kafayı yiyorum ha. Efsunlar mefsunlar kafayı yiyorum şu anda. Hafif runik efsun. O zaman ben bunu yaparsam bu sefer ben düşürürüm. Gel. Şunu al eline.
Where are you taking that?
Onu nereye götüreceksin? Ee, evime götüreceğim veya antikacıya götürür satarım. Nereye götüreceğim Artus? Birazcık yani böyle bazen de şaşırıyorum Artus dediklerine. Nereye götürebilirim sence? Şunu alayım. Canımızı fullemiş oluruz. Şuraya ateş et. Aynen. Bak orada bir şeyler çıktı. Gördün mü? Boşuna yok burası. Evlat gel oku.
Hmm.
Nur önünden çekileyim de oku. Kayboldu. Ne yazıyor? Evlat ne yazıyor? Nereye gidiyorsun? Bana da söyle. Ne yazdığını bana da söyle. Aa, ne oldu? Ne çözdün lan? Aa, bir şey aklıma geldi aslında. Ama bir saniye. Onu da yaparsam büyük ihtimalle öyle olacak. Bir şunu al. Büyük ihtimalle bunun yolu orası. Bunu e, ikinci yere takacağım. O yolu buradan açacağım ve diğer tarafa geçip oku o şekilde atarsam dördüne birlikte o şekilde saplayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunu takacağım ve buradan yol açılacak ya. Biraz önce yapmıştık. O yol benim için önemli. Aynen. Bak şimdi. Burası sadece yağmalamak için yok bu yol bence. Çünkü tek yol burası. Başka bir çıkış yolu bulamadım. Baktım, gittim, geldim, teker teker vurdum. Buraya geçmemin bir sebebi var. Onu da buradan görebilmem diye düşünüyorum. Eğer şunu atarsam Gördün mü? Biz bu oyunu boşuna oynamıyoruz ya. Kafamıza göre de oynamıyoruz. Aklımızı çalıştırıyoruz. Kratos, Artus. Acayip adamlarsınız ha. Artus da var ya geleceğin... <laughs> Tövbe estağfurullah, şimdi dur. Şirk koşmayalım. Gel şimdi buna ateş et.
You can reach the bowl now.
Evet. Kaseye ulaşabilirsin.
Uh-huh.
Ha ha. Nasıl çıkacağız? Evet. Şimdi buradan çıkabilirim. Gel zıpla. Sen çıkacaksın, ben çıkacağım mı? Büyük ihtimalle ben buradan çıkmayacağım. Sen ulaşacaksın değil mi oraya? Git bakalım bir. Oradan büyüyü çöz.
Go ahead.
Devam et.
Greatest man nor tallest tree begins as any more than me.
Ne en koca adam ne uzun ağaç. Benden daha büyük ağaçlar.
Yeah, it's huge.
Evet. Cevap tohum.
Stupid riddle.
Aptalca bilmeceler. <laughs> Bu çocuğa bayıldım ya. Bu çocuğa bayılıyorum.
It's a door after all.
Demek ki kapıymış. Açtık. Allah'tan yanında böyle zeki, Allah'tan benim evladım bu kadar zeki ki tabii yani evladımın zeki olması karımın zeki olmasındandır. Çünkü aklı, çocuk aklı anneden alırmış. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne böyle? Bir de gülüyor gülüyor çocuğa bak. Ben korktum. Aa bak burası çıkış kapısı, gördün mü? Biz buradan girememiştik. Etrafını dolanmıştık. Burası aslında çıkış kapısıymış bak. Çıktık şimdi, gördün mü? Hemen tanıdım olayı hemen. Hadi gidelim. Bize şey demişti. Tekneye dön.
Great. The one with the horns is back.
Bize de harika.
What does he want now?
Yine ne istiyorlar? Ee, dayak istiyorlar, dayak. Geldiklerinde aniden öfkemi fırlatırım.
I hate that guy.
Harikadan harika nefret ediyorum.
He will be back.
Geri dönecekler. Gel tekneye gidelim.
Oh no, the boat isn't here.
Olamaz, tekne burada değil. Gölün diğer tarafında duruyor hala.
It's still back at the other side of the lake.
Then we go back the way we came.
Ee, biz de geldiğimiz yoldan geri döneriz.
The lift.
Asansör. Asansör nerede?
We really gotta go back down here again?
Ha, oradan geri dönmek zorunda mıyız cidden?
Do you see any other way?
Başka yol görmüyorum.
No.
Then,
Aa evet, daha ne? Evet evet evet. Doğru, asansör vardı. Biraz aklımdan gitmiş olabilir. Çünkü bayağı iki üç hafta falan geçiyor aradan bunları çekince. O adamlar bana saldırmadı. Saldırsaydı biraz daha pataklardık onları bu Artus ve Kratos'un yeni güçleriyle. Ama galiba dayak isteyenler var. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Ah yine bir açılmayan kapılar değil mi? Yo. Açıldı kapılar. Aniden bak elim Q'da. Bir şey oldu mu aniden? Aa deniz yarılmış.
Great. Now I can barely see.
Harika. Artık zar zor görüyorum.
there's light.
Işık var.
Make do.
İdare et. Bu ışık nereden var? Çok karanlık, çok ürkütücü. Onları vurabilirim. Öl artık be! Allahu Ekber. Şanslı, şanslı cadı seni. Adamsın ya.
Yahu. Ya şimdi ben bunlara şey yapsam, neydi onun adı ya? Öfkemi saldırsam. Bak bu cadılar böyle işte, görüyor musun? Yakalanması epey zor. Öl lan artık. Daha ne derdin senin? Ne? Daha ne? Işığı yukarıda tutsan çok yardım dokunurdu.
So I can see where I'm shooting.
Böylece nereye varacağını görürdün.
Use your ears. Adapt.
Kulaklarını kullan. Uyum sağla.
I am.
Hepsini alalım. Hepsini alalım. Buralar çok karışık mekanlar. Ondan dolayı ne olacağı belli değil. Ay bunu çözmekle şu an uğraşamam. Ondan mütevellit etmem gerekiyor. Hala sanatı da görüyoruz oyunda gördüğünüz gibi. Şuradan mı gideceğiz? Aynen öyle.
How are we supposed to get across without a crystal?
Ee, kristal olmadan nasıl karşıya geçeceğiz?
We find the...
Bir kristal buluruz. Evet, bir kristal bulalım. Şurası. Süper. Şimdi sağa dön. Yine mi sağ yok? Hay Allah'ım ya Rabbim. Aha. Ha Hayır. Bir dakika. Şöyle. Ya o hareket biraz işte zaman kaybettiriyor. Hadi sana da bunu atayım ya. Atmayacaktım sana ama sen bunu bir tık hak ettin valla. Hem de biraz sinirliyim biliyor musun? Baya baya kızdırdı cadılar beni. Ondan dolayı siz bunu onu taşımanın sorun olmayacağına emin misin?
You can handle that. Don't want you to be lagging behind when we get attacked.
Saldırıya uğradığımızda geride kalmanı istemem.
Remain alert and quiet.
Tetikte ve sessiz ol. Saldırıya uğrayacağız tabii yani bu kesin de. Ama nasıl bir saldırı olacak? Şuraya koymam lazım. İnelim bakalım. Çok sessiz, ürkütücü bir yer. Duyuyor musunuz sesleri? Bu kadar mıydı? Bu muydu ya? Aa, bunu böyle yapamam. Bunu alıp inmem lazım da. Ha ya, insan gibi inebilirmişim Ömer. İnsan gibi inebilirmişim. Bak burada merdiven varmış. Ben de atlamayı zıplamaya çalışıyorum. Al buraya bunu koy.
Boy, shoot.
Evet.
I know how it works.
Fırlat. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Nasıl nasıl bilmiyorsun oğlum? Buraya F atacaksın işte. Ha, ok atacaksın. F atacaksın demişim. Gel. Tetikte ol dedi bak, gördün mü? Biliyordum bana saldıracaklarını. Yine ışık yolu açtık. Hmm, geri, geri...
Finally! We can use it that brought us down first.
Nihayet. Bizi en başta buraya indiren aynı kum olabilir.
I want to get out of here.
Buradan çıkmam için. Aynen bak orası burası değil mi? Aa, evet bak hatta aşağı iniyorduk. Bak. Şuraya bunu atıyorum. Aa, evet. Bak orası burası. Gördün mü ilk geldiğimiz yer? Şimdi gel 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 gel. Hatırladım hatırladım hatırladım. Alıyorum.
Şimdi aç burayı. Şunu da şuraya at. Tamam, şimdi gel. Şimdi bunu yükseltmeliyim. Şuradan gideceğiz değil mi? Pardon ben... Aa evet evet gel gel gel. Tamam tamam. Bundan sonrasını hatırlıyorum zaten. Ya şunu açmak isterdim ama çok uğraştırıyor beni. Hiç gereği yok o kadar uğraşmaya. Ben devam etmek, o hikayeyi devam ettirmek istiyorum. Şunu alayım mı? Ya şimdi saldırım olacak, ne olacak? Ha canım full müz? Al, niye alayım ki? Evlat sen de bu iş. Hadi. Ha! Hadi bakalım. Ha! Şimdi. Hadi be. Hadi be. Aa, onu hiç beklemiyordum. Peki benim kalkanım yok mu Kratos? Peki. Oo, onu yediğimde ölüyorum zaten lan. Onu yememem lazımmış. Can nerede? Buralarda bir yerde can vardı. Aa. Okey. Buraya patladı. Oo. Adamın canı daha az. Yahu. Tamam. Biraz ileri gidelim. Ha şurada mı? İçeride bir şey var mı ona baktım da yok galiba. Ya bu adam bunu yemiyor işte. Tamam onu bırak. Ya bildiğin üstüne zıpladım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hah. Az daha yine yiyordum. Birazcık daha, birazcık daha dayanabilirim bence.
O gel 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 geri gel. Zıpla zıpla zıpla. S iki atamadık işte orada. Neredeydi Can? Birazcık daha alanımı genişletmem lazım. Gel. Ah, güzel. Şimdi bana gelsin. Tamam. Güzel güzel güzel. Yükselsin. Hadi be. Hadi be. Ciddi misin ya? Really misin ya? Allahu Ekber. Vallahi iyi kaçtım. Bana acil acil emetto can lazım. Acil emetto. Can man yok ama değil mi? Onu yememem lazımdı. Onu yedik ama. Hmm. Olsun, canımın son noktasına kadar savaşacağım oğlum. Kanımın son, son damlasına kadar. O beni bitiriyor işte. İkincisi, o ikinci atması beni bitiriyor ya. Bu noktada da yapacağım bir şey yok benim. Buraya kadar izlediyseniz hakikaten çok teşekkür ediyorum. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta bu trolle savaşmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.